Siz değerli izleyicilerime kartondan maket, diecast ve kendin yap ürünleri oluşturuyorum. Bu videomda Skoda Octavia yapımını göstereceğim. Videoyu geciktirmemin sebebine gelecek olursak, bildiğiniz gibi ben de insanım arkadaşlar. Sadece YouTube değil işim. YouTube'da tam zamanlı iş olarak çalışmadığım için başka bir uğraş, bir gaye, bir amaç içindeyim. Allah herkese hayırlı uğraş versin. Arkadaşlar bir de araçlarım satılık mı değil mi? Bununla ilgili çok soru geliyor. Araçlarımın bazılarını satmayı düşünüyorum. Instagram'dan DM atabilirsiniz. Bilgilendiririm. Bazı araçlarımı ben de satmayı düşünüyorum. İlgilenirseniz Instagram'da beklerim. Özellikle şu pandemi süreciyle ilgili bir şeyler konuşmak istedim bir de. Bu süreçte herkese iş düşüyor arkadaşlar. Gerçekten herkese iş düşüyor. Yani 9 yaşındaki kardeşime de 25-30 yaşındaki abilerime de aynı tedbirleri alması gerekiyor. Yani maske, mesafe, temizlik. Herkes yani arkadaşına güvenir, amcasına güvenir, işte maskeyi çıkartır. Arkadaşlar bu virüsten çıkan vakalar, virüsten ölen insanlar da birilerinin amcaları, birilerinin kardeşleri, birilerinin abileri. Yani bende olmaz demeyin. Sizde olmazsa onda olur, onda olmazsa sizde olur. Ben görevimi yapıyorum. Siz de görevinizi yapın arkadaşlar. Uzun ettik, affola. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve destek olmak için videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.
Şimdi şablonu nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Şablonu bir parçasını kesip çiziyorum üstüne. Bunu soranlarınız çok oluyor. Yapıştırmıyorum. Yapıştırırsam karton yırtılır. Şöyle mesela farının olduğu kısmı kesiyorum. Buraya çizip çıkartıyorum. Bir de bu aracımızda şuralarda arkada önde biraz uzunluk bıraktım. Çünkü kıvrımlı olacak böyle. Ön şeye göre kısaltırız. Ön şablonuna göre kısaltırız. Bir de arka kapısını göstereyim. Buraya bir tane direk ekleyeceğiz. Eklediğimiz direğe ince bir kağıtla bunu yapıştıracağız. Açılıp kapanırken görürsünüz. Devam.
Arkadaşlar şimdi biraz iç kısımdan bahsedeyim. Öncelikle koltukları nasıl yaptığımı göstereyim. Parçaları bu şekilde kesiyorsunuz. Bu yine arabanın dış kısmını yaptığım kartondan. Yüksekliği şöyle şuraya arabanın burasına gelecek şekilde. Kestikten sonra yine alt koltuğu da bu kapıyla buranın arasının yarısı kadar yapıyorum. Ölçü isteyen arkadaşlar için ölçüleri vereyim. Şöyle bu kısmı 2,5 santim, bu kısmı 3 santim. Şu hafif kıvrımı da siz sonradan ekleyin. Üst kısım da buradan buraya kadar 4,5 santim. Eni yine 3 santim. Kafalığı da şu kestiğiniz kıvrıma göre yapabilirsiniz. Bir de bu iç kısma ortasına araç koltuklarındaki gibi siyah döşeme ekledim. Yine kafalığın kalınlığında yaptım bunu. Bir de şu kemeri ince bir yine bu kartondan ince kestim. Buraya da küçük bir parça çizdim koydum. Kemer andırsın diye. Arka koltuğu göstereyim. Yine ölçü isteyen arkadaşlar için ölçü vereyim. Eni 8 santim. Şöyle boy yine 2,5 santim. Yüksekliği 4,5 santim. Şu ortadaki kıvrımı da şu ön kısma yaptığımız parçanın enine göre yaptım. Yine kemerleri aynı şekilde yaptım.
Bir de iç kısımda kapı içlerine tam kapıya kestiğiniz yere göre bir de karton ekleyin. Kartonun içindeki böyle çizimler varsa işte bu gereksiz şeyleri göstermemek için buraya bir de gerçek kapıya bakıp model vereceğim. Bir de şöyle arka kısmı göstereyim. Arka kısma şöyle bir parça yaptım. Bu aracın tam yaptığınız aracın şu kısmına göre kesin. Şöyle. Ben araç yaparken önce bu arka kısmı yaparım. Sonra arka koltuklardan devam ederim şöyle. Bunları yapıştırırken bir de şurada fark ettiyseniz kemerde fazlalık bıraktım. Bu fazlalığı şuraya eklediğim zaman araçlardaki kemerler buradan gelir. Buraya da küçük bir karton ekleyeceğim. Ondan sonra bu şekilde buraya yapıştıracağım. Sonra ön koltuklar, şu göğüs kısmını da yine buranın uzunluğuna göre şu arka parçayı yaptığım gibi fotoğraflarına bakarak yapacağım. Neyse devam edelim.